Arkadaşlar merhabalar, herkese iyi çalışmalar. Eşitsizlik soru çözümüne devam ediyoruz. Bana bir grafik vermiş. Doğrusal grafik. X eksi iki çarpı fx küçük eşittir sıfır eşitsizliğini sağlayan farklı x tam sayıların toplamı kaçtır? Değerli arkadaşlar, öncelikle fx'in pozitif mi negatif mi olduğuna e, baş katsayısının karar verebilmek için öncelikle kesinlikle ve kesinlikle eğimine bakmam lazım. Y eşittir mx artı n formatındadır. Yani y eşittir eğim dediğim y'deki uzunluk bölü x'teki uzunluk, yani iki bölü ikiden çarpı x artı n'dir? Y'yi kesen noktadır, artı ikidir. Değerli arkadaşlar, şu ifadeyi bulmasanız da olur ama biz yine bulduk. Y eşittir fx kime eşittir? X artı iki. Şimdi dikkat, fx yerine artık ne yazacağım? X, x artı iki yazacağım. Dikkat, x eksi iki çarpı x artı iki küçük eşittir sıfır. Hocam hemen kökleri buluyorum. sıfıra eşitliyorum. bir ikidir, bir nedir? Eksi ikidir. Eşitsizlik tablosunu oluştururken kesinlikle eksi küçükten büyüğe eksi iki, iki yazdım. Baş katsayı artı çarpı artı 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 eksi artı. Arkadaşlar küçük eşit sıfır dediği için çözüm kümesi neymiş? Arkadaşlar eksi iki ile iki arasında kapalı olacaktır. Ha, benden ne istemiş? Farklı x tam sayıları toplamı. Yani eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki toplasan ne yapar arkadaşlar? sıfır yapar. Güzel. Hocam fx büyüktür sıfır ve x eksi bir çarpı x eksi dört büyük sıfır eşitsizlik sisteminin çözüm kümesi bulunuz. Değerli arkadaşlar, şimdi bu ifade zaten fx'in grafiği bana vermiş ve baş katsayısı negatiftir. Niye? Çünkü kolları aşağı olduğu için. Hocam hemen köklerini buluyorum. Öncelikle şöyle bir kök tablosunu yazayım. Tık tık tık. Arkadaşlar şimdi bu fx'in büyüktür sıfırın kökü olsun. Bu da normal denklemi sıfır x eksi bir çarpı x eksi dörtün büyüktür sıfır olsun. Kökleri değerli arkadaşlar sıfır eşitliyorsun. Burası bir, x eşittir bir, burası x eşittir dört. Hocam bir de eksi iki ve üç var. Şimdi köklerim nedir? Eksi iki, bir, üç ve dört. Arkadaşlar büyük sıfırın kökleri, yani f'in fonksiyonun kökleri kimlerdir? Eksi ikiye üç. Peki diğer kökler kimlerdir? bir ve dört. Hemen onları da işaretliyorum arkadaşlar. Şimdi bakıyorum baş katsayısı, fonksiyonun baş katsayısı negatiftir. Çünkü parabolün kolları aşağı doğrudur. O zaman diyorum ki bu ifade nedir? Eksi başlıyor. Eksi, eksi, kök yok, artı, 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 eksi. Arkadaşlar burada ne yapıyor? Artı ile başlıyor. Artı, eksi, kök yok, eksi, kök var, artı, artı. Arkadaşlar büyüktür sıfır, her ikisinden de büyük sıfır dediği için pozitif tarafı tarıyorum. Büyüktür sıfır nedir? Buralar. O zaman çözüm kümesi kimmiş arkadaşlar? Her ikisinden ortak olan kimdir? Eksi ikiye bir diyeceğim.
Hocam üçüncü soruda demiş ki verilen bir grafik yine verilmiş. Verilere göre fx çarpı f iki x küçük eşittir sıfır eşitliğini sağlayan x tam sayıların toplamı. Arkadaşlar fx'in kökleri kimlerdir? Kökleri eksi iki ve dörttür. F iki x demek dikkat fonksiyonda işler ters işler. iki ile çarpmışsan köklerini ikiye bölüyorsun. Yani eksi iki ikiye bölsem ne yapar? Eksi bir. dördü ikiye bölsem ne yapar? iki. O zaman diyorum ki bu fonksiyon, bu fonksiyon artık kökleri nelerdir? Tek kök içinde inceleyeyim arkadaşlar. Hiç uzatmadan eksi iki, eksi bir, bir de ne var arkadaşlar? Eksi iki, eksi bir, ne var? iki var ve dört var. Arkadaşlar bu fonksiyonun baş katsayısı eksidir. Aynı şekilde bunun da baş katsayısı eksi olduğu için eksi eksinin çarpımı artı ile başlar. Artı, eksi, artı, eksi, artı. Arkadaşlar küçük eşit sıfır yani negatif tarafı tara demektir. Hocam çözüm kümesi neymiş? Eksi iki ile eksi bir dikkat küçük eşit dediği için kapalı alıyorum. Birleşim diyorum. iki ile dört. X tam sayıların toplamı. Hocam burada eksi iki var, eksi bir var. Burada ne var? iki var, üç var ve dört var. Toplarsam tak bunlar gitti. üç, dört, yediden bir çıkart altı. Evet. Dördüncü soruyla arkadaşlar eşitsiz çözüm kümesi bulunur demiş. Şimdi bu ifade isterseniz e, sadeleşme yapabilirsiniz ama sadeleşme yaptığınız zaman kökü kaybediyorsunuz. Kesinlikle sadeleşme yapmayın diye arkadaşlar. Çoğu arkadaşlar burada yanlış yapıyor. Sadeleşmeye başlıyorlar. Hocam bir açalım bakalım ne gelecek. Şu ifade iki parantez alırsa burası x artı üç gelmez mi? Çarpı bir de x eksi iki yok mudur? Pratik olan iki çarpı x kare kökler toplamı eksi iki artı üç daha artı x. bir yani eksi iki ile üçü çarparsam eksi altı. Arkadaşlar bunu açarsanız x kare eksi dört tane x artı dört yapacaktır. Hocam şu ifadeyi dağıttığım zaman ne geliyor? iki tane x kare artı iki tane x eksi on iki küçüktür kimden? X kare eksi dört tane x artı dörtten. Değerli arkadaşlar şunun hepsini al bu tarafa at. Hepsini bu tarafa at. X kare kalır. Artı altı tane x kalır. Eksi on altı küçüktür sıfır mıdır? Hocam burası x'e x eksi ikiye sekiz midir? Yani bu ifade kesinlikle köklerin neredir değerli arkadaşlar? Eksi sekize ikidir. Arkadaşlar bunu sıfıra eşitlediğim zaman x burada ne gelir? iki gelir. X burada ne gelir? Eksi sekiz. Hocam kökleri küçükten büyüğe doğru sıraladım ve bana demiş ki baş katsayı artıdır. Tamam. Artı, eksi, artı. Arkadaşlar küçük sıfır demek çözüm kümesi kimle kim arasında? Çözüm kümesi kimle kim arasında arkadaşlar? Hemen şurada yazıyorum. Arkadaşlar çözüm kümesi eksi sekiz ile iki arası. Eksi sekiz ile iki arası diyorum. Evet. Değerli arkadaşlar. Şimdi beşinci soruda Bakıyorum fx'in büyük eşittir üç x. Öncelikle bir fx fonksiyonun grafiğini yazayım. Y eşittir, hatırlatalım, a çarpı x eksi x bir çarpı x eksi x iki diyorduk. Hocam y eşittir a çarpı x eksi x bir artı iki yapar. Çarpı x artı x eksi iki eksi altı mı yapar? Hocam bu noktayı okurken fonksiyondaki anlamı şudur. Bu f sıfır on iki demektir. Yani sıfır, on, e, evet sıfır on iki. X yerine sıfır yazarsanız iki çarpı x yerine sıfır eksi altı çarpı a eşittir on iki midir? Hocam eksi on iki a, on iki ise a eşittir eksi birdir. Değerli arkadaşlar buradan da f x'imi oluşturayım. Eksi bir çarpı x artı iki çarpı x eksi altı. Demiş ki büyük eşittir üç x. Tamam. Hocam bunu dağıtıyorum. Şu ifade x kare eksi parantez aldım. iki ile eksi altı topladım. Eksi dört tane x, iki ile eksi altı çarpım eksi on iki tane yapar. Büyük eşittir üç x. Şimdi bunun hepsini dağıtıyorum. Eksi x kare artı dört tane x artı on iki eksi üç tane x büyük eşittir sıfır. Dikkat, bir yerde eşitlik yapıyorsanız kesinlikle bir tarafı sıfırlamanız gerekir. Değerli arkadaşlar şimdi buradan bu ifade ne yapacaktır? Çarpanlara ayırmadan önce bir düzelt, son bir düzeltme yapayım. Eksi x kare artı dört x eksi üç x artı x yapar. Artı on iki büyük eşittir sıfır. Şimdi grafiği şuraya taşıyorum. Eksi x kare artı x artı on iki büyük eşittir sıfır denklemi çarpana ayırıyorum. Hocam eksi x'e x ne yapar burası? üçe dört mü yapar? Evet. Bakıyorum, kontrol ediyorum. Sağlıyor, sıkıntı yok. Değerli arkadaşlar hemen buradan da hareketle x'in kesinlikle ya dörttür ya da kesinlikle eksi üçtür. Hocam hemen grafiği yazıyorum. Küçükten büyüğe doğru sırarım. Eksi üçe dört nasıl başlıyor? Arkadaşlar katsayı eksidir. Eksi artı eksi. Benden büyük eşittir sıfır istemiş. Yani çözüm kümesi kim ile kim arasındaymış arkadaşlar? Eksi üçe dört. Kaç farklı çözüm kümesi kimmiş? Dahillik de var arkadaşlar. Eksi üç ile dört. Şimdi kaç farklı var? sekiz farklı. sekiz farklı kök vardır. Olay bu değerli arkadaşlar. Şimdi bakalım. Altıncı soruya M elemandır pozitif tam sayılar. X eksi m çarpı x artı iki m küçük eşittir sıfır eşitliğini sağlayan yedi farklı x tam sayısı olduğuna göre m kaçtır? Hocam öncelikle refleks olarak ne yapıyorsunuz? Kesinlikle ve kesinlikle kökleri biliyorsunuz. X eksi m eşittir sıfırdan x burada ne yapar? M. Arkadaşlar bunu sıfır eşitlersin. X eksi iki, x artı iki tane m eşittir sıfırdan x ne yapar? Eksi iki tane m. Şimdi m pozitif dediği için eksi iki m daha küçük olacak. Yani eşitlikte ne yapacağım? Eksi iki m'ye m diyeceğim değerli arkadaşlar. Şimdi diyorum ki baş katsayısı artı çarpı artı artı ile başlıyor. Artı eksi artı arkadaşlar küçük eşit sıfır dememiş mi? Yani negatif kısmı tara demiş. Hocam o zaman mesele bitmiş. Çözüm kümesi kimmiş? Eksi iki m ile m kapalı aralığında. Fakat bana demiş ki eşitlik sana yedi farklı. Bu arada da kaç tane tam sayı var? Son terim eksikten bir tane daha ekliyor. Yani m eksi eksi iki m artı bir kime eşitmiş? yediye. Hocam buradan da m artı iki m üç m yapar. Uzatmayın direkt biri bir tarafa attım altı. Arkadaşlar m burada ne yapar? iki yapar.
Sen de ne istemiş? M istemiş. Evet, M kaçmış? ikiymiş. Değerli arkadaşlar yedinci soruda çıkmış sınav sorusudur. Güzel bir sorudur gerçekten. A B elemandır pozitif tam sayılar. X eksi A çarpı x artı iki A küçüktür sıfır ve x eksi B x artı iki b'nin çarpımı ise büyüktür sıfır. Eşitlik sistemini veriyor. A artı B sekiz olmak üzere bu eşitlik sisteminin çözüm kümesinde on altı tane tam sayı ise A B çarpımı kaçtır? Hocam refleks olarak sıfıra eşitliyorum. X eksi A sıfırsa kökleri buluyorum. X A'dır ve x artı iki tane A sıfırsa x burada ne yapar? Eksi iki tane A'dır. Arkadaşlar bunlar kimlerdir? Büyük sıfırın kökleri ya küçük sıfırın kökleri. Değerli arkadaşlar şunun köklerini buluyorum şu an. X eşittir B ve x eşittir eksi iki B'ye sıfıra eşitledim. Bunda büyük sıfırın kökleri değil mi? Değerli arkadaşlar dikkat, şimdi eşitlik tablomu oluşturacağım. Bana bir bilgi daha vermiş ama. Hocam diyorum ki A B elemandır tam sayılar. Diyorum ki acaba burası eksi iki A. A olsa burası ne yapar? Yok, eksi iki A eksi iki B olsa eksi iki B. Arkadaşlar eksi iki B. Şimdi bunu izah edeceğim. Burası B ise A, burası A mı olur? Evet. Nedeni A ve B elemandır pozitif tam sayılar. Arkadaşlar pozitif bir tam sayı verdiğin zaman böyle bir denklem çıkıyor karşınıza. Şimdi neden küçükten büyüğe birazdan şey yapalım. Arkadaşlar nasıl başlıyor? Katsayılar her ikisine de artı ile başlıyor. Hatta dur. iki, iki eşitlik olduğu için hiç uzatmayayım. Arkadaşlar biri küçük sıfırdır. Biri kimdir? Büyük de sıfır. Küçük sıfırın kökleri kimlerdir arkadaşlar? A ve eksi iki A'dır. Büyük sıfırın kökleri kimlerdir? B ve eksi iki tane B'dir. Değerli arkadaşlar her ikisinde de katsayı da pozitiftir. Artı, eksi kök yok, eksi kök yok, eksi kök var, artı. Arkadaşlar yine buradan katsayı artı başlıyor. Artı, kök yok, artı, eksi, artı, artı. Hocam büyük sıfır kökleri nerelerdir? A, bu ifade pozitif kısımları tara diyor. Peki yukarıdaki küçük sıfırın kökleri negatif kısmı tara. Şimdi her ikisinin birleşimi nedir? Çözüm kümesi kim ve kim arasındaymış arkadaşlar? Dahillik var mı? Yok. Eksi iki A ile eksi iki B birleşim arkadaşlar B ile A. Yalnız dikkat. Demiş ki on altı tane tam sayı var. Bu arada terim sayısı bulmak için son terim eksi iki B eksi eksi iki A bir tane daha çıkartacağım. Artı diyeceğim. Bu ifade de aynı şekilde A eksi B eksi bir. Bunların toplamı on altı olduğunu bana yok. Aynı bunun on altı olduğunu söylemiş. Şimdi burada gerekli işlemi yaparsam iki tane A eksi iki B eksi bir. Buradan da aynı şekilde A eksi B eksi bir eşittir kimmiş? on altı mıdır? Değerli arkadaşlar şu ifadeyi üç tane A eksi üç tane B eksi iki bir tarafa at on sekiz. Yani buradan üç parça alırsanız A eksi B'nin kim olduğunu altı olduğunu göreceksiniz. Dikkat, bana bir denklem daha vermiş arkadaşlar. Yani A artı B'nin de sekiz olduğunu vermiş. Şimdi taraf tarafa toplarsanız iki tane A'nın on dört, burada A'nın yedi. Herhangi bir denklemde yerine yazarsanız B kim olacaktır? bir olacaktır. Hocam A çarpı B harika. A çarpı B yedi kere bir yedi. Değerli arkadaşlar, bakın gerçekten son sınav, son soru zamanlarda artık matematikte basit sorular sormuyorlar. Bütün bilgini ölçecek şekilde soruyorlar. Çıkmış sınav sorusunu da bu şekilde çözdük. Herkese iyi çalışmalar arkadaşlar.